Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün çok güzel bir galibiyet aldık. Kafamız rahatladı birazcık. Tabi deplasmanda kazanamama biliyorsunuz stresi vardı. Bunu da atlattık. Şimdi önemli detaylarım var. Türkiye Futbol Federasyon Başkanı İbrahim Başkan beni şaşırtmaya devam ediyor. Herkesi şaşırtıyor bence. Şimdi çok önemli bir iddia var. Bunu konuşacağız. Bir penaltı pozisyonu var. Evlere şenlik. Evlere şenlik. Hiçbir izahı yok arkadaşlar. Bunu değerlendireceğiz birazcık sizinle. Artı Trabzonspor takımındaki son durum ne? Ertuğrul Başkan özellikle maçtan önce bütün takımla beraber olması, hocaya gidip işte çok özel görüşmesi maçtan önce, çok samimi görüntülerini izledik. Bir video paylaşıldı. Bunu da değerlendireceğimiz dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Bizim için değerli. Şimdi e, milli araya girdik. Tabii bu milli aranın gelmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu bunu kestirmek zor. Bunu zaman gösterir ama ben şu tarafından bakıyorum. Evet, bir galibiyet. Önemli bir galibiyet aldık. Ee, bir yenil, yenemediğimiz bir deplasman vardı. Mağlup, hep mağlubiyet veya beraberlikle döndüğümüz. Onu kırdık. Galibiyetle ayrılmasını e, başardık. Bu baskıyı azaltacaktır deplasmanlarda bundan sonra. Bu bizim için önemliydi. Fatih Tekke'nin de bunu başarması ilk maçtan çok değerliydi. Çok şükür Allah mahcup etmedi. Biraz hoca şansı, biraz iyi niyet, biraz oyunculardaki kıpırdanma bu maçı getirdi. Ve Trabzonspor takımımızın gerçekten o formasının üstünlüğünü bir kez daha gösterdi oyuncularımız. Burada şimdi e, bir milli araya girdik. Benim için şöyle bir durum var. Ben milli araya girdiğimiz için biraz sevinçliyim aslında. Çünkü Savic'in bir sakatlığı vardı. yüzde yüzüne kavuşur. Zubkov'un ağrıları vardı. Orada o da iyileşir. Pedro sakatlıktan döndü. O da iyileşir. Hüseyin Türkmen sakatlandı. Büyük ihtimal o da iyileşir. Ee, Nwakaeme'nin de iki haftalık bir süre e, havadan gelecek ona da. Onun için de güzel bir durum. Ve burada sakat oyuncularımızın toparlanıp tam kadro bir şekilde Fatih Tekke'nin elinde olmasını istiyorum. Fatih Hoca da istiyordur. Her şeyden önemlisi üç gün çalıştım diyor. iki gün tekrar yaptım diyor. üç günlük antrenmanda iki gün tekrar yapan bir teknik direktörün sahada bazı dizilişlerde doğru işler yaptığını gördük. Kaymalarda, baskıda, preste, planlamada, oyuna sadık kalmasında, oyunculardan istediklerinden memnun, benim istediklerimi yapmaya çalıştılar, yaptılar dedi. Ve on günlük bir, on iki günlük bir idman yapma fırsatı yakalayacak. Bu da bir yeni bir kamp dönemi gibi düşünebiliriz. Bu da bizim için güzel bir haber. Bu da bence olumlu. Tabii e, bizim elimizde en önemli şey bu sene kupa. Biz de Avrupa kupalarına gitmek istiyorsak bence en önemli yol kupa yolu.
Uygun da bir yoldayız. Galatasaray Fener eşleşecek. Birisi zaten kafadan gidecek. Biz Allah nasip eder Bodrum'u yenersek, Bodrum çok enteresan. Bugün yine kazandı. Adam sekiz maçın altısını kazandı. Enis Badir gol attı. Bakın çok enteresan bir iş yapıyor Bodrumspor. Gerçekten enteresan bir iş yapıyor. O futbolun hani e, çok iyi biliyorum diyenlerinin Bodrum'a gidip işte Volkan Demirel gitti mesela. Bizim ligimizin adamı değil mi? Teknik direktör Fenerbahçe'de çalıştı. Birçok yerde çalıştı. E, ligimizi bilen birisi. Hiçbir şey yapamadı Bodrumspor'da. Hiçbir şey yapamadı. Elin adamı geldi, altı tane birden kazandı. Bu işler enteresan işler. Bizim de rakibimiz Bodrum. Ciddi olmamız lazım. Bodrum çünkü çok iyi bir çıkış yakaladı. Kolay kolay kaybetmiyor ve yeniyor. Bir şekilde yeniyor. Burada elimizdeki en önemli şey kupa dedik. Bunu da bir tarafa koyalım. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı geçtiğimiz günlerde bir açıklamada bulundu. Dedi ki biz dedi, biz dedi e, bundan sonraki süreçte hakemlerimize güveniyoruz. Hakemlere bunu konuşmasını yaptı. Siz dedi bundan sonraki maçlar sizde dedi. Siz dedi e, son haftalarda toparlandınız. Bundan sonra yabancı hakem falan gelmeyecek. Siz yöneteceksiniz dedi. Tabii e, bunun üzerine de Beşiktaş bir mektup yolladı. Zar, bir haber alamıyoruz diye bir baskı yapıldı Türkiye Futbol Federasyonu. Beşiktaş diyor ki ben Fenerbahçe maçını diyor yabancı hakem istiyorum diyor. Birçok kulüp bunun açıklamasını yaptı. Birçok kulüp bunu istedi ama bir cevap alınamadı. Başkan bunu hakemlerle yaptığı toplantıda üstünü kapattı. Biz dedi kardeşim buraya yabancı hakem işini kapattık. Size güveniyoruz. Top sizde. Beni mahcup etmeyin dedi. Çıktı gitti. Bir daha da açıklama gelmedi. Bugün N T V Spor'da yapılan bir e, iddiaymış bu. E, Türkiye Futbol Federasyonu'nun derbi maçlarında yabancı bir hakem kararına verdiği, bu flash bir iddia, bence flash bir karar. Bizi de ilgilendiriyor arkadaşlar. Bizi de ilgilendiren bir karar. Bizim maçlarımızı da ilgilendiriyor. Ve e, yabancı hakem kararını aldığı söyleniyor. Ben bu ligde gene söyleyeceğim. Söylemeye devam edeceğim. Bir kişi de duysa, bin kişi de duysa, yüz bin kişi de duysa ben bunu söyleyeceğim. Biz yabancı hakemleri net hak ediyoruz. Son maç. Son maç arkadaşlar konuşmuyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımın yorumlarını görüyorum. Penaltı diyenler var. Bizim içerimizden olanlar var. Ben şimdi bu pozisyonun Fenerbahçe'ye verdin. Maçı Başakşehir'i bir sıfır önde. bir bir bitirdi. Hakemin hakemliğini bitirirler. Galatasaray'a verdin. O maçı bir bir bitirdi. Gol oldu. Hakemin hakemliğini bitirirler. Beşiktaş'a da aynı şekilde. Ben bakın bu pozisyonlarda geçtiğimiz dönemlerde bize verilmediğini defalarca kez gördük.
Orada adam iki metre sonra kendini Umut'a da hiç yakıştıramadım. Bizim oyuncumuz daha gideli bir hafta olmuş, iki hafta olmuş. Yani darbeyi şimdi günahını almak istemiyorum tabii ki de. Görüntülere göre konuşuyoruz ama ben orada belki dokundu belki dokunmadı. Dokunsa da öyle bir darbeden hiçbir oyuncu yerde yuvarlanmaz. Hiçbir oyuncu yerde öyle ayağını tutup yatmaz abicim. Ben bunu net söyleyeyim. Havadaki yani ayak o şekilde düşüp o şekilde yuvarlanmaz. Yani düşersin dönersin penaltı mı? Hani beklersin abi. Verdi mi verdi. Dokundu, temasını hissetti diyelim, düştü. Hani bu hakkıdır oyuncunun. Teması hissetti, düştü. Hakkı abi, artık eskisi gibi değil sistem. Eskiden biz darbe de yesek devam, tekme de atsak devam, kafa da atsak devamlı. Şimdi futbol birazcık değişti. Burada da Umut e, Güneş'in pozisyonunu hakem penaltı. Bakın Remzi Giray Kaçar. Instagram sayfam var. Orada bir YouTube kanalımızın Instagram sayfası gibi bir pozisyonumuz var. Açtım yani YouTube kanalımızın da paylaşımlarını orada yapabilme adına. Ve dört bin kişinin üzerinde bir takipçiye sahibiz orada. Benim oradaki Reels'lerim yüz bin, iki yüz bin izleniyor. En son elli binlerdeydi bu, bu penaltı pozisyonunu paylaştım. Benim orada sesim yükselebilmesi için sizin de oraya gelip beni takip etmenizi istiyorum. Instagram kullanan değerli kardeşlerim, Remzi Giray Kaçar sayfasına lütfen gelin. Bakın oradaki paylaşımlarımız çok değerli. Çünkü orada çok fazla kişiye ulaşıyoruz. Bizim kulübümüzün hakkı milyonda bir olsak, okyanusta bir damla su da olsak, damla olsak biz onu paylaşacağız. Sizler de burada bizi desteklemenizi istiyorum. Ben çünkü Trabzonspor'umuzun hakkı için orada yorumlar yapıyorum. Ee, ve Türk futbolundaki bazı şeyleri göstermek için yapıyorum. Galatasaray Fenerbahçe'nin de penaltı pozisyonlarındaki o haksızlıklarını göstermeye de çalışıyorum. Çünkü yarın bir gün bize dönüyor bu oklar ondan dolayı. Burada böyle bir durum var. Yorumum penaltı değil arkadaşlar. Ve e, şimdi maçtan önce Ertuğrul Doğan stadyuma gönderiyor takımdakileri. İşte hocaya sarılışı, oyunculara sarılışı, hocayla diyaloğu, özel görüşmesi. Gerçekten çok samimi, çok e, birlik ve beraberliğin olduğu bir ortam görüyorum. Bu ortamın da bozulmasına izin vermeyelim. Ortamımıza, takımımıza, oyuncularımıza, hocamıza sahip çıkalım arkadaşlar. Şimdi tabii gündem çok düştü. E, Trabzonspor takımımız e, milli araya girdi. Türkiye Ligi milli araya girdi. Ama ben gene sizlere futbol adına videolar çekmeye devam edeceğim. Sizlerle sohbetimize, muhabbetimize devam edeceğiz. Şimdi e, mesela Fatih Tekke son oynanan maçta ters köşe yaptı. Hüseyin Türkmen'i stopere koydu. Ozan Tufan'ı on numaraya koydu. Bak ters köşe yaptı. Kağıt üzerine baktığımızda yenilseydik şu söylenebilirdi. Fatih Tekke de aynı yoldan gidiyor. Olmaz. Değişiklik yapması lazım. Evet ama sistemsel anlamda ben her zaman şunu savunuyorum. Arkadaşlar Ozan Tufan'ı koydu. Ozan Tufan golü attı. Hatta gol attı ama çok da durağan oynadı bence. Çok da iyi işler yapmadı ama golü çok güzel attı ve müthiş bir zamanda attı. O kırılma anını çözdü. bir sıfır penaltı kaçtı, hemen akabinde gol geldi. Yani iki o gol olmasa bir bir bire gidebilirdi maç. Ama abi Futbol budur. Adam işini yaptı. Golünü attı Ozan Tufan. Bize susmak düşer. Ve e, Hüseyin Türkmen oynattı. Hüseyin Türkmen e, bence performans anlamında düşüktü ve sakatlandı çıktı. Burada da Hüseyin Türkmen'i eleştiririm. Çünkü kardeşim çıktın, oynuyorsun. Bırak artık o maçı tamamlaman lazım. Sürekli sakatlanıyorsan burada bir problem vardır. Burada bir sıkıntı vardır. Ya bu kadar büyük bir camiada bu kadar çok sakatlık da normal değildir. Ona bunu söyleyebilirim. Genel anlamda oyuncuların isteği, arzusu çok iyiydi. O mücadelede basma, önde pres. Allah aşkına maçtan sonra gene sizlere canlı yayında analiz yaptım. Maç yorumu Fatih Tekke. Başakşehir takımına baskı yapmazsak, önde presi yapmazsak olmazdı dedi. Taktiksel anlamda bunu sahada gösterdi. Ben bunu analizimizi yaptık zaten, gördük. Siz de gördünüz. Önde baskıdan vazgeçmedi. Oyuncular disiplinden çıkmadı ve bu maçı çevirdik arkadaşlar. Bu maçı kazandık. Ve çok önemli bir adım attık. Çok uzatmıyorum çünkü bu aralar zaten kısa kısa videolar gelecek. Çok uzatmıyorum. Bu videoyu da kanalımıza yüklerim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı bu kararda çok merak etmiyor değilim. Merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak altında. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.